Ben Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatif Başkanı Müjdat Bayazıt. Sayın Hayrettin Güngör Bey'e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ilk göreve geldiği günden beri bize verdiği hizmetlerden ötürü çok teşekkür ederiz. Esnaflarım adına ve kendi adıma konuşuyorum. 40 metre ana arterlerimizin sahte kaplaması yapılmaya başlandı. Esnafımız ve sanayimiz tozdan topraktan kurtuluyor. Ekibine ve kendilerine tekrardan teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun.